Daniel Pennac. Roman gibi. El alem ne okur? Ya da okurun zaman aşımına uğramayan hakları. 2. Sayfa atlama hakkı. Savaş ve Barış'ı ilk kez 12 veya 13 yaşlarımdayken okumuştum. Galiba 13, çünkü orta ikideydim. Yaz tatilinin başından beri kardeşimin, Yağmurlar Gelince meselesindeki kardeşim, dev bir romana daldığını ve gözlerinin doğduğu topraklara kavuşmaktan çoktan vazgeçmiş bir kaşifin gözleri kadar uzaklarda olduğunu görüyordum. O kadar güzel mi? Müthiş. Ne anlatıyor? Bir herifi seven ve üçüncü biriyle evlenen bir kızın öyküsü. Kardeşim de her zaman muhteşem bir özetleme yeteneği olmuştur. Yayıncılar onu arka kapakları, okutmak için kitapların arkasına yapıştırılan o dokunaklı satırları yazsın diye işe alsalardı, bizleri boş laflardan kurtarırdı. Ödünç verebilir misin? <laughs> Senin olsun. Yatılı öğrenciydim. Benim için paha biçilmez bir hediyeydi bu. Bir dönem boyunca beni sıcak tutacak iki büyük cilt. 5 yaş büyüğüm olan abim o kadar aptal değildi tabii. Hiçbir zamanda olmadı. Her ne kadar güzel yazılmış olsa da Savaş ve Barış'ın bir aşk öyküsünden ibaret olmadığını çok iyi biliyordu. Fakat gönül yangınlarından hoşlandığımı da biliyordu ve özetlerinin gizemli anlatımıyla merakımı hafifçe gıdıklıyordu. Ah, gönlüme göre bir pedagog. Sanırım bu romana atılmak için bana serüven ve polisiye dizilerini geçici olarak bir kenara bıraktıran şey abimin cümlesindeki aritmatik esrardı. Bir herifi seven ve üçüncü biriyle evlenen bir kız. Ay dayanabilen beri gelsin. Gerçekte hesaplarında yanılmış olsa da hayal kırıklığına uğramadım. Aslında Natasha'yı seven 4 kişiydik. Prens Andrei, Anatoli Serserisi, buna aşk denebilir mi? Piotr Bezuhov ve ben. Madem hiç şansım yoktu, mecburen diğerleriyle özdeşleşecektim. Fakat Anatoli bir kenara. Ne ittir o! Bir cep fenerinin ışığında ve rüya gören, horlayan, elini ayağını oynatan 50 kişilik bir koğuşun ortasında, bir çadırda gibi örtülerimin altında geceler boyu sürdüğü için daha da tat kazanan bir okumaydı bu. Gece lambasının ışığının yandığı gözetmen çadırı hemen yanımdaydı. Ama gel gör ki aşkta ya hep ya hiç düsturu geçerli. O ciltlerin kalınlığını ve ağırlığını hala ellerimde hissediyorum. Cep baskısıydı. Ağır göz kapaklarıyla aç gözlü bir aşık olan Mel Ferrer'in tepeden tırnağa süzdüğü Audrey Hepburn'un güzel yüzü vardı kapakta. Kitabın 4'te 3'ünü atladım. Sadece Natasha'nın kalbiyle ilgilenmek için. Yine de Anatoli'ye acıdım bacağını kesip aldıklarında. Borodino Savaşı'nda o güllerin önünde ayakta durduğu için prens olacak aptal Andrei'yi lanetledim. Yere yat be adam yüzü koyun. Patlayacak ona bunu yapamazsın, seni seviyor.
Aşkla ve savaşla ilgilendim. Politik ve stratejik meselelere atladım. Başımın çok üstünden geçen Clausewitz teorilerini bıraktım geçsinler. Piotr Bezuhov ve karısı Elena'nın karı koca ilişkilerindeki sıkıntıları çok yakından takip ettim. Sevimli değil diye düşünüyordum. Elena'yı hiç de sevimli bulmuyordum. Ebedi Rusya'nın tarım meselelerini işlerken Tolstoy'u yalnız bıraktım. Yani sayfa atladım. Ve bütün çocuklar böyle yapmalı. Bu vasıtayla yaşlarına göre ulaşılamaz diye bilinen neredeyse bütün harikalara çok erkenden ulaşacaklar. Eğer Moby Dick'i okumak istiyorlar da Melville'in balina avı malzemeleri ve teknikleri onların cesaretini kırıyorsa kitabı okumaktan vazgeçmeyip sayfaları atlamaları lazım. Gerisiyle meşgul olmadan o sayfaların üzerinden atlayıp Ahab nasıl kendisini hem yaşatan hem de öldürecek olan şeyin peşinden koşuyorsa Ahab'i öyle izlemeleri lazım. Ivan, Dimitri, Alyosha Karamazov ve garip bir adam olan babalarıyla tanışmak istiyorlarsa Rahip Zosisma'nın vasiyetini ve Büyük Engizisyoncu bölümünü atlamaları gerekse bile Karamazov kardeşleri açıp okusunlar. Bu kitap onlar içindir. İstedikleri sayfaları atlayarak neye erişebileceklerine kendileri karar vermezlerse onları büyük bir tehlike bekliyor demektir. Onların yerine başkaları yapacaktır bu işi. Birileri budalalığın koca makaslarıyla donanacak ve çocuklar için fazla zor olduğunu düşündükleri her şeyi biçeceklerdir. Korkunç sonuçlar çıkacaktır ortaya. 150 sayfalık özetler haline getirilen, sakatlanan, canı çıkarılan, cılız bırakılan Moby Dick veya Sefiller, bilmeden onlara mal ettiğimiz çok zayıf bir dille tekrar yazılacaklardır. Picasso 12 veya 13 yaşındaki bir göze fazla gelecek çizgiler kullandı diyerek Guernica'yı yeniden yapmayı düşünmek gibi bir şey. Sonra büyümüş olsak ve itiraf etmeyi istemesek bile yine de hala sayfa atladığımız olur. Sadece bizi ve okuduğumuz kitabı ilgilendiren sebeplerden ötürü. Sayfa atlamayı bütünüyle yasakladığımız da olur kendimize. Burada yazarın fazla uzattığını, bir yerde çok hızlı geçtiğini, şurada işi tekrara dökerek, şurada da aptallığa verdiğini düşünerek son kelimesine kadar hepsini okuduğumuz olur. Ne dersek diyelim. Bu şekilde benimsediğimiz bu inatçı bela görev türünden değildir. Okuma zevkimizin bir kategorisidir.